Evet, iklim tiplerine bakıyoruz. İklim tiplerinden ekvatoral iklime bakıyoruz. Ekvatoral iklim. Rejimi düzenli olan iki tane iklim vardı. Rejimi düzenli olan iki tane iklim, ekvatoral iklim, ekvatoral, bir de ılıman okyanus iklimi. Bu rejimi düzenli olan iklimler. Rejimi düzenli olan iklimler. <clears throat> Rejim düzenli olan iklimler iki taneymiş. Ekvatoral ve ılıman okyanus iklimi. Şimdi ekvatoral iklime baktığımız zaman şu sıcaklığı gösteriyor kırmızı. Sıfırın altına düşmüş mü? Düşmemiş bak. Donlu mu donsuz mu o zaman? Donsuz. Bakın sıfırın altına düşmüş mü? Düşmemiş sıcaklık. Şuradaki mavi sütunlarda neyi gösteriyor? Yağışı gösteriyor. Her zaman yağışlı. O zaman rejimi düzenli ekvatoral. Ve özellikle de Mart ve Eylül'de. Yani 21 Mart'ta 23 Eylül'de güneş ışınları dik açıyla geldiği için iki günde daha fazla yağış almış. Her zaman yağışlıdır. Bulutlu gün sayısı fazladır burada. Ekvatoral 0 ile 10 enlemleri arasındadır. Amazon, Kongo, Gine Körfezi, Endonezya, Malezya'da bak şöyle devasa ağaçların olduğu yer ekvatoral iklim. Her zaman yağışlıdır. Bir daha söylüyorum, ekvatoral iklim her zaman yağışlıdır. Burada konveksiyonel yağış görülür. Konveksiyonel yağışın diğer bir ismi yükselim yağışı. Konveksiyonel yağış görülür. Diğer bir ismi neymiş? Yükselim yağışı. Yağış rejimi düzenlidir. Yıllık yağış miktarı 2000 milimetreden fazladır. Bitki örtüsü yağmur ormanları. Ağaçlara baktığımız zaman boyları 50 ila 60 metre arasında değişen devasa ağaçlar var. Sık ormanlar var. Bundan dolayı yerleşim sınırlıdır. 1000 metrenin altında yerleşik hayat yoktur. Tarım yapılmaz. Ve burada laterit topraklar görülür. Yani bitki örtüsü laterit topraklarda humus bakımından fakirdir. Ekvatorali bir daha söylüyorum. Rejimi düzenlidir. Rejimi düzenli olan iki tane dedik. Ekvatoral iklim ve ılıman okyanus iklimi. Her zaman yağışlıdır. Özellikle 21 Mart 23 Eylül'de ekvatora dik açıyla geldiği için o iki günde daha fazla yağış alır. Ekvatoral bölgede dediğim gibi devasa ağaçlar, balta girmemiş ormanlar yine burada 0-10 enlemleri arasında ekvatoral iklimi görüyoruz. Savan iklimi. 0-10 enlemler arası ekvatoralde, 10-20 arası savandır. Yazın yağışlı olan iklimler var. Bunu da şöyle yazalım.
Şuraya yazayım. Yaz yağışlı olanlar. Yaz yağışlı. Bunlar da Kara Musa diye kodladık. Karasal iklim, muson iklimi, bir de savan iklimi. Kara Musa diye yaz yağışlı olanlar Kara Musa diye şifreledik arkadaşlar. Unutmayın. Kara Musa diye şöyle Kara Musa, Karasal, Muson ve Savan. En fazla yağış bu zamanmış arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Kara Musa diyoruz. Karasal, Muson ve Savan'da en fazla yağış yazılmış. Şimdi Savan dedik bak. Savan'da en fazla yağış ne zaman? Yazın. 10-20 enlemler arasında görülür. Sudan, Çad, Nijerya, Mali, Moritanya, Brezilya, Venezuela, Kolombiya, Peru, Bolivya. Buralarda savan iklimini görüyoruz. Savanda en fazla yağış ne zamanmış? Yazın. Bakın yazın. Yani Haziran, Temmuz, Ağustos'ta baktığımız zaman yağış fazla. Yazın yağışlı. Sıcaklık sıfırın altına düşüyor mu? Düşmüyor. Bak sıfırın altına düşmüş mü? Düşmemiş. Donlu mu? Donsuz mu? Donsuz değil mi? Çünkü sıfırın altına düşmemiş. Yıllık ortalama sıcaklık 20 derece civarı. Yıllık sıcaklık farkı az çünkü ekvatoral bölgeye yakın. Şöyle baktığımız zaman bakın yazları yağışlı. Yazın yağışlı, kışın kurak. Yağış miktarı 1000-2000 milimetre. Konveksiyonel yağış görülür. Konveksiyonel diğer ismi yükselim yağışıydı. Konveksiyonel ekvatoral bölgede de görülür. Savanda da konveksiyonel yağış görülüyor. Burada uzun boylu ot topluluğu görülüyor. Bitki örtüsü savandır. Genelde bu belgesellerin çekildiği yerler hep buralardır. Hani diyor ya hangi aslan hangi geyiğin peşinde. Bunlar hepsi hayvan magazin haberleri nerede çekiliyor? Savanda. Çünkü bir yerde uzun boylu ot topluluğu var ise, bir yerde şöyle uzun boylu ot topluluğu var ise burada bu otları yiyen otçullar fazla. Bu otçulları yiyen de etçiller fazla. Yani birbirleriyle bağlantılı olmuş oluyor. Evet, devam ediyoruz. Yaz yağışları ön plandaydı. Savan bitki örtüsü de neydi? Bitki örtüsü de savandı. Şimdi gelelim muson iklimine. Muson'da da en fazla yağış ne zaman?
Musonda da en fazla yağış arkadaşlar yazın. Bak Kara Musa dedik ya. Muson'da da en fazla yağış ne zamanmış? Yazınmış. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Muson'da dedik en fazla yağış ne zamanmış? Yazın. Bakın değil mi? Haziran, Temmuz, Ağustos'ta yağış fazla. Sıcaklık yine sıfırın altına düşmemiş. Muson deyince aklımıza Hindistan, işte Güney Çin, Güneydoğu Asya, Japonya buralar gelecek. Özellikle de Hindistan'da arkadaşlar yaz musonlarını biz görüyoruz. Yıllık ortalama yağış 2000 milimetre. Burada yağışlar bakın yazın, yaz mevsiminde. Dünyada en çok yağış alan yer Cherrapunji. Hindistan'da arkadaşlar baktığım zaman 12.000 milimetreye kadar yağış alabiliyor. Yağış oluşum şekli orografik ya da diğer bir ismi yamaç yağışı görülür. Yamaç yağışı bizde Akdeniz ve Karadeniz'de denize bakan yamaçlarda görülür. Sel ve taşkınlıklar özellikle de yaz mevsiminde yaz musonlarına bağlı olarak sel ve taşkınlıklar görülür. Bitki örtüsü, şunun altını çizelim. Teak diye bir arkadaşlar ağaç türü var. Şeker kamışı, pirinç, çay arkadaşlar burada ön planda. Özellikle de pirincin diğer bir ismi nedir? Çeltik. Çeltik ön planda. Çöl iklimine bakalım. Çöl 30 dinamik yüksek basıncın etkisinde, yani alçalıcı hava hareketinin olduğu yerlerde çöl iklimi etkili. Özellikle orta kuşak karaların iç kısımlarda da yine çöl etkili. Tropikal çöllerde mevsimler belirgin olmadığı için yıllık sıcaklık farkı az. Karasal çöllerde yıllık sıcaklık farkı fazladır. Baktığımız zaman bitki örtüsü kaktüs. Yağışlar yok denecek kadar az. Şöyle baktığımız zaman şu mavi sütunlar yağışı gösteriyor. Bakın yağışlar yok denecek kadar az. Yağışlar genelde bak 100 milimetreden daha aşağıda. Günlük sıcaklık farkı fazla. Çünkü gündüz sıcaklık 50 derece. Gece de sıcaklık eksi 50 derece olunca taş ne diyordu? Çat diye çatlamak üzereyim diyor ve çatlıyordu. İşte biz buna fiziksel çözülme mi diyorduk, mekanik çözülme mi? İkisi de aynıydı arkadaşlar. Fiziksel ve mekanik çözülme aynıydı. Yani günlük sıcaklık farkı çöllerde fazla. Bakın özellikle de buraya uygun olarak deve. Devenin ayak tabanlarının geniş olmasının sebebi de şu. Buradaki çöle batmaması için. Bitki örtüsü yönünden fakir. Genelde kurakçıl otlar ve kaktüsler, yani suya dayanıklı bitkiler ön planda.
Akdeniz. Yazları sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçer. 30-40 enlemleri arasında görülür. Akdeniz çevresinde işte Kaliforniya kıyıları, Orta Şili, Afrika'nın güneyinde, Kap bölgesinde, Avustralya'nın güneybatısında Akdeniz iklimi görülür. Şimdi şu mavi sütunlar bana yağışı gösteriyor. Dikkat edin, Ocak, Şubat ve Aralık'ta yağışlar fazla. Demek ki kışın yağışlı. Yazın yani Haziran, Temmuz, Ağustos'ta ne yapmış? Yağış azalmış. Peki sıfırın altına düşmüş mü sıcaklık? Düşmemiş. Sıfırın altına düşmemiş bakın. Sıfırın altına düşmemiş. Yani donlu mu donsuz mu? Donsuz değil mi? Sıfırın altına düşmemiş. Şöyle aklınızda bulunsun. Baklava dilimi motifi şeklindeyse Akdeniz iklimidir. Baklava dilimi motifi. Akdeniz iklimini burada görüyoruz. Sıfırın altına düşmüyor. Bitki örtüsü maki. Bitki örtüsü maki Akdeniz ikliminde özellikle 30-40 enlemler arasında görülüyor. Şu alanları bir silelim. Evet, <clears throat> yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı. Bakın kışın yağışlı, yazın kurak. Sulamaya olan ihtiyaç yazın daha fazla. Çünkü yazın su yok. Sulamaya olan ihtiyaç ne zaman en az? Kışın. Çünkü yağmur yağarken biz bahçe sulamıyor değil mi? İhtiyaç yok. Yıllık sıcaklık ortalaması 15-20 derece. Yıllık sıcaklık yağış miktarı 601 milimetre. Cephesel yağışlar görülür. Cephesel yağışların diğer bir ismi frontal yağışlar. Bir daha söylüyorum. Cephesel yağışların diğer bir ismi neymiş? Frontal yağışlar görülür. Nerede? Akdeniz ikliminde. Bitki örtüsü kısa boylu ağaçlardan oluşan maki. Bitki örtüsü neymiş? Makiymiş. Bitki örtüsü maki. Cepheselin diğer bir ismi frontal yağıştı. Bitkilerine baktığımız zaman zeytin, zakkum, defne, mersin, koca yemiş. Bunlar arkadaşlar yine Akdeniz'e ait bitkiler. Evet, ılıman okyanus iklimi. Dedi ki rejimi düzenli olan iki taneydi. Birisi ekvatoral, diğeri ılıman okyanus iklimi. Bir daha söylüyorum, rejimi düzenli olan ekvatoral ve ılıman okyanus iklimi. 40-60 enlemler arasında görülür. Batı Avrupa, Kuzey Amerika'nın kuzeybatısı, Güney Şili, Avustralya'nın güneydoğusu ile Yeni Zelanda.
Bu ılıman okyanus ikliminin oluşmasında, etkili olan rüzgar batı rüzgarlarıdır. Bir daha söylüyorum. Ilıman okyanus ikliminin oluşmasında etkili olan rüzgar batı rüzgarları. Şimdi yazları serin, kışları ılık geçer. Yıllık sıcaklık ortalaması 14-15 derece. Yıllık sıcaklık farkı 10-15 derece. Yıllık yağış miktarına baktığım zaman 700-1000 milimetre. Şurası önemli bak, her mevsim yağışlı. Her mevsim yağışlı olan ekvatoral iklim ve bir daha söylüyorum, her mevsim yağışlı olan ekvatoral iklim ve ılıman okyanus iklimi her mevsim yağışlı. Şurada görüyoruz değil mi? Her mevsim yağışlı arkadaşlar. Demek ki şu mavi sütunlar bana neyi gösteriyor? Yağışı gösteriyor ve her mevsim yağışlı olduğunda biz buradan anlıyoruz. Bitki örtüsü karışık yaprak, karışık yapraklı ormanlardan oluşuyor. Bir de ormanların tahrip edilmesiyle birlikte makiye benzer bir bitki topluluğu var. Pseudomaki, piso yalancı demek. Yalancı maki buralarda görülüyor. Evet, step ya da bozkır. İç Anadolu bölgesinde olduğu gibi orta kuşakta karaların iç kısımlarında bozkır görüyoruz. Bozkır iklimini. Karasal iklime göre arkadaşlar sıcaklık farkı daha az. Şurada sıfırın altına düşmüş, dikkat ederseniz sıcaklık sıfırın altına düşmüş. Sıfır ve sıfırın altındaysa zaten donludur. O zaman dedik ki donlu mu donsuz mu? Donlu. Kar mı yağar yağmur mu? Kar yağar arkadaşlar. Burada kar yağar. Yıllık yağış miktarına baktığımız zaman 300-500 milimetre bakın. Ne kadarmış? 300-500 milimetre. Yani yağış yine yok denecek kadar az. Burada en fazla yağış ilkbaharda görülür. En fazla yağış ilkbaharda, en az da yağış yazın görülür. Antropojen bozkır dediğimiz bir olay var arkadaşlar. İşte bu normalde bitki örtüsü bozkır ama bir de antropojen bozkır var. Antropojen bozkırda yer yer ağaç topluluğu görülür. İşte buna biz antropojen bozkır diyoruz. Şimdi Evliya Çelebi diyor ki maymunlar İç Anadolu bölgesinde hiç yere inmeden gidiyormuş. O kadar ormanlık bağlanmış İç Anadolu bölgesi. Hatta Timur Ankara Savaşı'nda <clears throat> arkadaşlar fillerle geliyor fakat kimse göremiyor. Bu kadar ormanlık bir alanmış demek ki. Evet, işte bu yer yer görülen ağaç topluluğuna antropojen bozkır denir. Yani insanlar kesiyor, tahrip ediyor ormanları. Yer yer görülen ağaç topluluğuna da ise antropojen bozkır deniliyor.
Karasal iklime bakalım. Görüldüğü yerler işte orta kuşakta karaların iç kısımlarında görülür. Karasal iklim, sert karasal. Dikkat ederseniz burada yine sıfırın altına düşme olayı var mı? Var arkadaşlar. Sıfırın altına düşmüş. Donlu mu donsuz mu? Donlu. Karasalda en fazla yağış ne zaman? Dikkat edersen şurada yazın arkadaşlar. Karasalda en fazla yağış ne zamanmış? Yazın. Yani Haziran, Temmuz, Ağustos'ta yağışlar fazla görüyoruz. Evet, kışlar soğuk uzun geçer. Yazlar ise kısa ve sıcaktır. Baktığımız zaman yıllık sıcaklık ortalaması 0 ile 10 derece. Hatta eksi 10 derece, özür dilerim. Yıllık sıcaklık farkı fazla. Yıllık yağış miktarı az. Ama şuradaki bizim step iklimine baktığımız zaman step ikliminden daha fazla. Step'te bakın 300-500 milimetre. Burada ise arkadaşlar 400-600. Yağış en fazla yazın, en az kışın. Pardon, yağış değil mi? En fazla yazın, en az kışın. Bitki örtüsü tayga ve boreal ormanlar dediğimiz ormanlar. Yağışların azaldığı yerde çayır ya da stepler görülür. Yazın yağışlıdır arkadaşlar. Olay özeti şu. Karasal iklim en fazla yağışı yazın alır. Sıfırın altına düşer. Donludur. Evet, tundra iklimine bakıyoruz arkadaşlar. Tundra. Kuzey yarımkürede 60 paraleli üzerinde görülür. Baktığımız zaman baya baya bir donlu. Evet değil mi? Baya bir donlu ve yağışlar yine çok az yazın. İskandinavya, Sibirya, Kanada'nın kuzeyi Grönland'da da görülür. Yine buraya uyum sağlamış rengi iyi. İşte değil mi? Kutup ayısı, kutup tilkisi buralara yakın yerlerde görülür. En sıcak ay 10 dereceyi geçmez. Sıcaklıklar kışın eksi 30 ile eksi 40 derece. Bakın bayağı düşmüş eksilere. Ortalama yağış 200-250 milimetre. Bitki örtüsü tundradır arkadaşlar. Tundranın bitki örtüsü de tundra. Yılın büyük bir bölümünde donmuş halde topraklar oluşur. İşte şu donmuş haldeki topraklarda tarım da yapılamaz. Bu donmuş haldeki topraklara da tijale denir. Tijale. Donmuş haldeki bu topraklara da tijale deniyor. Evet, kutup. Kuzey Kutbu çevresinde Grönland iç kısımlarında görülür. Antarktika'da tamamen buzla, buzullarla kaplı. Baktığımız zaman değil mi? Eksi 60, eksi 70 dereceye kadar sıcaklık düşmüş. Burada bitki örtüsü yok. Sıcaklıklar eksi 40 derece civarında. Ortalama yağış 200 milimetre. Bitki örtüsü yok. Bakın değil mi? Bitki örtüsü yok tamamen. İşte kutup ayıları, kutup tilkilerinin olduğu alanlar.
Devam ediyoruz. Diyor ki her mevsim yağışlı. Arkadaşlar her mevsim yağışlı, yani rejimi düzenli olan ekvatoral ve ılıman okyanus iklimi var demiştik. Bir daha söylüyorum. Her mevsim yağışlı olan, her mevsim yağışlı olan neresiymiş? Ekvatoral ve ılıman okyanus iklimi. Yazları yağışlı, kışların kurak geçti. Muson, yani yazın yağışlı ne dedik? Kara Musa, karasal, muson ve savan. Kara Musa dedik, yazın yağışlı. Kışların yağışlı, geçtiği yer ise Akdeniz. Kışın yağışlı, yazın kurak. Şu etkinliğe bakalım. Endonezya kıyılarında ekvatoral iklim görülür. Kanada'nın kuzeyinde, kutuplara yakın yerlerde tundra, Kuzeybatı Avrupa kıyılarında özellikle de batı rüzgarların etkisiyle ılıman okyanus iklimi görülüyor. Orta Asya'da karaların iç kısımlarında karasal iklim, Güneybatı Avustralya ve Kaliforniya kıyılarında Kap bölgesi dediğimiz alanda Akdeniz, Avustralya'nın iç kısımlarında ise çöl iklimine rastlanıyor. Evet. Şimdi genel itibariyle şu iklim tiplerinin yorumlanmasında kalalım. İkinci saat devam edeceğiz. Tamam.
Tamam.